İyi dost, senden ne haber?
İyi ben de, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor da bak benim aklımda kaldı daha yayının başından beri. Sen niye şike yapıyorsun lan? Sen Metaspor maçta şike mi yaptın?
Ne yaptım oğlum?
Ha, sen bahis oynamışsın o maçı, öyle diyorlar.
Kim diyor?
Sen, am gö- sen, senin yüzünden mi kaybettik lan maçı biz?
Kim diyor oğlum onu?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam da.
Sen Order'ı o yüzden mi soktun lan oyuna?
Lan oğlum adamın kolu kırıldı. Eşşoğlu eşek, ben ne yapayım?
Tamam, başkası bulamadım Order. Tamamdır.
Hadi haydi oğlum.
Ha.
Oğlum bak A beşi nasıl aldık zannedeceğim. Pezevenk.
Olay ne?
Abin arabaya binmesin mi güzel bir arabaya lan?
Emir abi, e, Eroy Eroy e,
Öyle bir iddia
Eroy.
Metaspor maçında bahis oynamış.
var kardeşim. Bu arada sen beni direkt yargılayamazsın dostum. Ben seni davalarım. İddia diyeceksin buna şu an.
İddia kardeşim, ben duydum.
Kanıt var mı?
Ben duydum iddia. Bak kimse başka birini sokmayıp Order'ı kaleye soktu iddia olarak.
Hmm. Şimdi potansiyeli var mı?
Ya ben
Var.
Var, yaparım abi.
var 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 yapar.
Var var yapar.
Yapar. Ben yaparım abi.
O yapar yani. Bilmiyorum ya.
Selamünaleyküm be.
Aleykümselam.
Büyük oynadı ama.
Büyük oynadım. Ama o maç beş ikiden dönüyorsa zaten anlamanız lazım. Oğlum o... Evet.
Bir anda döndü. <laughs>
Emir ne haber ya?
Ha?
Ne haber kardeşim?
Ayşe Sultan.
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Chat bu arada bugün e, yayında ne yapacağımı söyleyeyim size.
Ay.
E, birkaç kuku oyunu aldım. E, sonra futbol menajeri öğreneceğim yakın zamanda. Onu söylüyorum. F M draft yapar.
Eray.
Eyvallah kanka. Tamam.
E U beş çıkmış.
E oğlum ben aldım.
Alıyorum ben de o zaman.
Oynarsın.
Oynayacağız mı?
E U beşi aldım. Bu da burada. iki.
Ero bu ay sonu
Sonra bir tane... Dur bir dakika. Bir de şöyle bir oyun varmış.
Pardon.
Korku oyunu, morku oyunu. Bu, bunun böyle bir filmi vardı bu arada. Bir buna bir bakabiliriz.
Aa, karışık diyor. Lan sapık.
Oğlum oyunu...
Bu ne oğlum?
Lan filmi var filmi.
Bu nasıl korku oyunu ya?
Lan var var.
Sapık.
Oğlum.
Ha ne filmi?
Sonra bir de bu oyun var.
Sen röntgenci misin lan?
Oğlum Allah Allah. Korku oyunu diyorum ya.
Bunların hepsini bugün mü oynayacaksın oğlum? Ben beynim yandı. Bu hepsini mi oynayacağım bugün?
Yok oğlum aldım, bakacağız işte bunlara. Yarın da zaten bizim Dispatch tayfa toplanır, Dispatch oynarız bir.
Ha.
O da yarın iki sezonu geliyor bunun da.
Yarın da saat beşte yayın açarsın öyle.
Ne yapıyorsun sen?
Yarın altıda açacağım.
Nasıl beşte yayın açarsın? Siktir lan abi. Nasıl altıda açıyorsun?
Aman aman.
Allah. Oğlum maç var, maç maça kadar yayın yapacağım ya.
Niye altıda açıyorsun? Ne maçı var?
E maç var Galatasaray.
on birde Ajax.
Şampiyonlar Ligi maçı varmış.
Ha yarın mı o ya?
He. Bir de şeye başladım. Arc Raiders. Orospu çocuğu botlar, e, robot var ya kanka. Her bütün lootları yaptım yaptım beni öldürdü. Ben bu oyunun amına koyayım ya.
O çıktım bir daha girmedim mi
Bir
Kanka bu oyun
sonra?
daha girmedim kanka, uyuz oldum oyuna.
bu oyun zor.
Bütün loot'u falan hiçbir şeyim kalmadı ya.
<laughs>
Böyle biz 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 oynayacağız.
İlk betasında oynadım. Oyunu alamadım ya.
Ya siz oynayacağım da abi ne yapayım, arkadaşlarım hepsi R P oynuyor kanka ben.
Ere al bana oynayak seninle ya.
Alamam.
Gireriz ya.
Bir şey diyeyim mi? Çok oynamak istiyorum da. Alamam.
Kanka
Biz Barış'la girdik kanka beş kere çıkamadık. altıncıda çıktık.
Oynarız ha. Ben ilk ilk betasını oynamıştım Mayıs'taki.
ücretsiz sette oynayabiliyorsun abi. Abi ücretsiz sette girince de böyle biraz şey gibi hissediyorum.
He, o o var.
Hani yeteneksiz gibi. Evet öyleyim de yani o oyunlarda. Onlara girince yok, gururum inciniyor onda.
Hayır oğlum bak şöyle düşün. Ücret bak ü bak ama bak şöyle düşün.
Bu arada seksende oynamam, oynamam beni şaşırttı tek başına.
Üc
Ee,
ücretsizle adam öldürüyorsun bir de öyle düşün.
Ferit abinin kaç saatim var?
O da o
Ferit abi çıkmıyor ki oyundan.
Vay amına koyayım ya.
Oha.
Oha.
Kasıyor kasıyor.
Herkes bağımlı olmuş ya.
Eray. Eray.
Grind.
Efendim.
Bayağı bayağı.
Oğlum yarın a- açma lan yarın.
Yarın var ya. Of bir yarın bir yayın koyayım da amına koyayım.
Bir de altıda açacağım diyor. Senin amına açma lan.
Sen dur bekle. Of.
Kanka yarın altı falan yalan yok.
Kardeşim ben e, kaç gündür yayın açmıyorum. Ona göre ayarlasaydın yayınını.
Chat bir gün daha idare eder ya.
Oğlum adam perşembe de açmayacak.
Edemez kanka. Perşembe e, arkadaşlar halı sahamız var. Şimdi o konu hakkında sizi bir bilgilendireyim. Büyük olaylar var.
Başlıyoruz artık.
Sayın chat. Fiyatlar gelmeye başladı. Reji fiyatları falan. Ee, bana herkes abone olması lazım öncelikle. Çok iyi bir para.
Söyleyeceğim mi yayında?
Yok söylemeyeceğim ama içeriği yaptıktan sonra ne kadar harcadığımı söyleyeceğim. Zaten hepsini söylüyoruz. Hani bunlara bunlara bu kadar verdik diye. Ee, bir abone olmanız gerekiyor. Sonra sahayla konuşuyorduk en son.
Çok açık şu an.
O da galiba ayarlandı gibi. Ee, bizim için sağ olsunlar birkaç bir şey yapacaklar.
Asiktir.
Büyük ihtimalle öngörülen tarih şu anlık bir aksilik bir problem olmazsa. Ee, şimdi bir, bu hafta falan bir oynadık. bir iki de şöyle bir ısındık diyelim. yirmi iki veya yirmi üçü gibi düşünüyoruz şu an.
Ananı sikeyim.
Yani onu söyleyeyim. Ee, niye sövdün ya?
Niye söylüyor bağırıyor?
Heyecanlandın mı?
Niye bağırdın ya?
Heyecanlandı, heyecanlandı, heyecanlandı.
Hayır ya.
Heyecandan mı bağırdın? Ne var yirmi iki yirmi
Nereye gidiyorsun?
Ben hayır.
üçe?
Benim planlanmış şeyim var da erteleyemiyor muyuz abi onu?
Vallahi yani diğer türlü olmaz. Bakacağız işte belki yirmi dokuz otuz yani oğlum zor zor.
Tam yirmi üçünü okeyim mi?
Oğlum Bekir cevap bekliyordu. Gelmedi mi o cevap?
Geliyor da cevap çok farklı geliyor. Adamlar her gün cevabı ertesi gün söyleyeceğim diyor. Yarı yarıya söylüyorlar böyle her şeyi.
<laughs>
Ne vizeleri var ya? Bu hafta sınavlar mı var? Ne sınavı var ya?
Bu hafta mı?
Bizdeler falan galiba.
Ne ne vizesi abi? Ya hala.
Ha, o yüzden vize göte girecek diyorlardı.
Sen üniversite okuyorlar ya.
Sınavlar mı başladı?
Ha. Okuyup adam olacaksınız ha? Ya da bir iş sahibi.
Okusunlar okusunlar.
La bir şey olmaz. Sizin saatle sınav ne alakası var ya?
Okuyun okuyun. Okuyun okuyun.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Bu ee, şeylere ne deniyordu chat? Ofislerde çalışan elemanlara.
Büro
Be beyaz
Beyaz yakalı.
personeli mi?
Be- beyaz yakalı, beyaz yakalı mı diyorsun?
yakalı mı?
Ha.
Aklınız varsa hani öyle bir ben hani şirket kurayım, ticaretle uğraşayım gibi bir şeyiniz yoksa acil
Adil adil.
Yapmayın.
beyaz yakalı olun.
Niye? Yo çok da şey matah bir şey değil.
Anıl sen beyaz yakalı diye mi geçiyorsun?
Anıl sen, Anıl sen,
Evet.
Kapitalizm.
sen çalışmıyorsun hacı.
Ya o ne demek çalışıyorum öyle
Sen
Ya çalışan bir
bir şey yok ya.
çalışmıyorsun hacı.
adam elli saat R P'de mi olur?
Bak beni, bak beni beyaz yakalılarla bir şey yaptırmayın.
Nasıl çalışıyorsun ya sen?
Ben buradan bir şeyler anlatırım şu an.
Tamam ben sustum, özür dilerim.
Tamam konuşma bence, ben de linç yerim.
Hı.
Bak. Ben düşünüyorum, beyaz yakalı olmayı düşünüyorum. Şöyle bir planım var. Beyaz yakalı olup beşe kadar çalışıp ondan sonra gelip yayın açmayı düşünüyorum şu anlık.
La Eray, onun yerine sen yine beyaz yakalı saatlerinde yayın aç.
Mantıklı lan.
Kadir.
Ne?
Dur dur bir dakika. Kadir.
Efendim.
Onu bana yapıyor ya.
Ben sence niye beyaz yakalı olmaya çalışıyorum?
Niye?
Bir düşün bakalım.
Yani çok az çalıştıkları için falan mı? Boş boş yattıkları için, iş yapmadıkları için, bedava para için mi?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Yo söylemedim ben.
Nereden çıkardım bunu?
Bilmiyorum ben öyle mi düşünüyorum? Öyle ben tahmin ettim yani. O mu?
Anladım. Kadir.
Kadir dövek mi?
Ee, seni ben bir tane şimdi psikoloğa aktaracağım. Git orada anlat. Senin anlatmak istediklerin var büyük ihtimalle.
Oğlum anlamadım, sen neden beyaz yakalı olmak istiyorsun ki?
Kanka yayın açmamak için ya Kadir. Çok basit bir mantık bu.
Oğlum siz iki tane eşek misiniz?
Hayır oğlum,
Yayın aç...
Aa,
adam yayın
Oğlum
onu demeye
açamıyor.
beyaz yaka oğlum beyaz yakalı olup ondan sonrasında yayın açacağım dedim mi?
çalışmıyor ki amına koyayım.
Vay amına koyayım, adamlar beni dinlemiyor ki. Ben ondan
Çok kötü, çok kötü, çok
Bunlar chatten yazdılar ya lan.
ben ben bir de chat'teki insanlara laf atıyordum.
kötü, çok kötü.
Siz beni dinlemiyorsunuz. Arkadaşlar ben özür dilerim.
Oğlum
Gerçi ben size yine özür dilerim. Benim yakındaki adamlar beni dinlemiyorsa ben niye amına koyayım zaten hani şey yapmıyorum ki. Okey abi tamam.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Bir dakika Bone sen anladın mı?
Bone anladı, Bone anladı abi.
chatten, chatten
Ben niye beyaz yakalı olmak istiyorum?
Bone anlat.
ya... Oğlum chatten yazıyorlar bak, bak birkaç kişi yazıyor.
Ya
Neymiş Bone?
V ile başlıyor.
neymiş?
Oğlum sen sana soruyorlar amına koyayım, sen söylesene.
Sana soruyor, sana söylesene.
Yok abi kimsenin istediğim cevabı alamıyorum.
<laughs> O da bilmiyor ki. O da bilmiyor ki.
Bone ben sana soruyorum. Bone diyor ki chatten veriyorum. Bu ne bu kanka? Ben sana soruyorum ya.
Sen vergi verdiğin için mi yapıyorsun bunu?
Ne alaka abi?
Lan Bekir, Bekir sen anladın mı?
Çok veriyorsun.
Sen anladın mı?
Ben yeni geldim. Ben olaya hakim değilim.
Bekir.
Ha.
Eray, şu konumuz şu. Eray e, beyaz yakalı olmak istiyormuş. Akşam beşten sonra eve dönünce de yayın açmak istiyormuş. Böyle bir hayat düzene girmek istiyormuş.
Tamam.
Neden?
Niye?
Neden beyaz yakalı
Niyesini
Düzenli bir hayat istiyor da.
olmak?
merak ediyor herkes.
Adam düzenli bir çalışma hayatı istiyor demek.
Bu da malam.
Bu da mal amına koyayım.
Kanka sen de malsın amına koyayım. Benim söylediğim de düzenli oluyor.
Emir sen söyledi. Herkes malsa Emir de söylesin hadi.
Yani Bekir benim düzenli hayatım zaten yedi buçuk fix yayın açıyorum. O da düzenli ya ama. Vay amınıza koyayım ya.
<laughs>
Değil kanka değil.
Ben arkadaşlar sizden ricam bugün yayından sonra bir daha toplanabilir miyiz?
Öyle değil. Düzen, düzenli değil.
Ben kendimi size bir daha anlatayım.
Ya yine mi ya? Yine mi ya?
Hayır
Ben size,
Ben gelmem.
hayır hayır hayır. Kanka ben
Ben
ben size kendi
çok uykusuzum.
gelmiyorum.
Ben hala uyumadım.
Nasıl hala mı?
Ben gelmiyorum.
Ben hala uyumadım.
Olan Bekir'e oldu geceden.
özel işlere girmeyeceksiniz memur olun benim doğru. Aktu biraz anladın lan beni. Emre söyle. He, yayın bir dakika ya, yayın planından bahsediyorum. Arkadaşlar ayrı elimizi yaparız. Tamam mı? Sonra G T A'ya girelim bugün bir. Bir bakalım orada bir olaylar var mı? Ondan sonra böyle bir gece baktık ettik falan böyle bir.
R P'yi.
Ulan bir korku oyunu oynayasımız geldi. O oyunlarımız da hazır. Ya da beş vs beş de atabiliriz. Sonra bir de diyorum ki LoL'de aram mı oynasak bir de?
LoL'de aram.
LoL'de aram ne alaka? Soru işareti ünlem.
LoL'de aram mı oynasak bir de diye düşündüm.
Oyna, oynayalım.
Tam ondan sonra
Yeni modu gelmiş onun mu?
Dedim ki
da tam güzel
Ne alaka lan?
bir böyle bir dört beş saat bir kameralı takılırız.
plan, güzel plan.
Ben Anıl'ı disconnect'im biraz.
Ha.
Ya sen var ya sen ne adamsın ya.
Ondan sonra ondan sonra böyle bir 1 iki saatte aram oynarız. Sonra iyi geceler
Aram Mayhem, Mayhem.
He.
Aram Mayhem diye mod gelmiş.
iyi geceler aşkım deriz, kapatırız. Ne diyorsunuz hocam?
Aram öyle demeyiz de öyle demeyiz. Aram Mayhem moduna gireriz yani. Yeni mod gelmiş.
R M Mayhem moduna gireriz.
Denemedik hiç.
Emir Emir bize R M Mayhem modunu anlatacak şu an.
Yeni mod gelmiş.
Yo ben çok bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorum.
Yok oğlum.
<laughs>
Ya o ya chat beğenmedi de chat yakalayamadı ki amına koyayım kanka.
Chat çok beğenmedi bak, planı yok diyor herkes.
Chat yaşlanmış. Ben iki gün yayın açmadım. Chat yaşlandı amına koyayım ya. Ya chat hiç mi takip etmiyorsunuz ya? Bu zorbalıkları siz bana gelip söylüyordunuz oğlum.
Yani.
Kime dalga geçti bu yine ya?
Sponsorluk almış diyor ya.
O!
Olay ne? Beyler biri mi sövdü?
Aa kapı çaldı, kapı geliyor mu?
Bilmiyorum abi.
Haberiniz var mı mevzudan? Olay ne?
Ka- kapı, kapı çaldı geliyorum.
Chat'teki olay ne abi?
Bak bak nasıl kaçıyor oradan.
Emir niye gitti kanka? Kap başkası açamıyor mu kapıyı?
Neyse yok ben şey... Ahmet chat'e söyle.
Neyse ya.
Benim ben konuşmayacağım kanka. Ben büyük kırıldım kanka. Söylesene chat'e.
<laughs> Senin mikrofon daha yakından aktarıyor ama sen bilirsin.
Yok ben sen söyle ya.
Şey, Eray size küsmüş dedikodu yapmadığınız için bugün.
Yok sizde bir de
Dedikodulara biraz daha hakim olalım hocam.
yok abi. Şey oğlum bak ben bu chat'i ta- kaç yıldır tanıyorum. Bu chat gelip bana ben yayın açmadan o öz- şey chat'e bile yazarlardı, anladın mı? Baba böyle bir olay var diye. Yok abi. Chat bitmiş abi. Vallahi.
Günaydın bu arada Eray.
Yani Hobbitemon'un bir yerde e, zorbalayacağımız bir nokta var. Siz bunu yakalayamadınız. Eyvallah abi. Günaydın Ahmet, ne haber?
Yakalarlar. Bir daha toplanma falan öyle işleri siktir et. Bir daha yapmayalım. Uyandığım saate bak.
Sen bir dakika dur, ben sana şimdi. Sana ben nerede kızacağım şimdi, dur. Bekle. Chat.
Ne oldu lan?
Bu ne? Bir yedi saat yayın yaptın diye bir daha yayın açmamazlık mı var burada?
Ne oldu? Oğlum iki gün olmuş, iki gün. Bugün açacağım belki.
Açacak mı?
Oo kafa atacak.
Belki açacağım.
Aç, açmayacaksın değil mi amına koyayım?
<laughs>
Geldim.
<laughs> Ya açmayacaksın oğlum, yalan söylüyorsun amına koyayım.
Açacağım belki. Yo açarım.
Ya oğlum gece yine toplantı var.
Yapma ya, harbi mi?
<laughs>
Bir de baba bak Emin ne yazmış on sekiz yirmi birde bak.
Oğlum sen böyle toplantı yaparsan ben nasıl yayın açacağım sabah dokuza kadar?
Chat. Bak adamları da kandırmış, demiş ki bir de gece gündüz yayın açacaktı amına koyayım.
Ne?
Oğlum niye adama yalan söyledin?
Ya hayır oğlum aç. Lan yedi saat yayın ben hayatımda yaptım mı? Burada iki tane yedi saat yayın yaptım.
Abi daha çok.
Açıyorum, düzeliyorum.
Daha çok.
Yapacağım abi, yapacağım. Bir şu uyku düzenini de bir düzeltsem toplantılara katılmayacağım işte bundan sonra ben.
Ee,
Ya da sen de benim odada yaparız toplantıları bundan sonra.
el, abi bak ben ikinci bölüm ya. Kanka ben ne diyeyim ya?
Sen bitiremedin lan bu oyunu.
Bitiremedim de kanka, Eldiren niye benim videoları şey yapıyor?
Te.
Direkt benim kanal abi. Tamam abi okey ya. Vallahi. Bizden önce bitirecek mi? Biz bitiremeyiz abi oyunu. Allah biz bitiremeyiz ya. Hype mı bakayım? Hype'a bakalım.
Oo.
Hype.
Alp bitirdi ya.
Nerede lan? He, Çağrı Ergün. Oğlum. Buradan Çağrı Ergün'e bir seslenebilir miyim? Çağrı Ergün'ün niye her yerde ismi farklı? Instagram'da farklı, YouTube'da farklı, Kick'te farklı. Ben bu adama tam olarak ne yazacağım mesela ya? Çağrı Ergün. Şunları bir düzelt ya.
Instagram farklı, orası farklı. Bakalım. Yok oğlum Çağrı Ergün bak. He ben biz Çağrı Ergün'den almışız lan. Chat bak bu oyunu oynayacağız bugün. Vampir köylü. Beyler biz biraz Çağrı Ergün'den alıyormuşuz gibi geldi bana. Hafif.
O biraz daha önceden yapmış ya sanki her şeyi.
Evet o biraz daha önceden yapıyor. Hafif alıyormuşuz gibi. Bak ben ben sistemi çözdüm arkadaşlar. Ben Çağrı Ergün'den çalıyorum. Eldiren büyük ihtimalle benden alıyor. Ee, ben yok Rane benden alıyor. Ben Barış Yiğit'ten alıyorum arada. Hobbitemo hepsi herkesten alıyor. Orospu çocuğu Hobbitemo. Hobbitemo gel lan buraya, gel buraya Hobbitemo.
Doğru. Ben alıyorum. Ben alıyorum. Ben alıyorum. Hepsini alıyorum.
Gel lan buraya.
Ne gel lan?
Kafayı yedim.
Ne oynadın en son sen yayında?
Bugün R P.
Ben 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 artık haftalık size video yapacağım, merak etmeyin.
Yaktınız bizi ya. Yaktı.
Oğlum bağımlılığı ediyor.
Bak.
Yaktınız bizi ya.
İlk defa ilk defa yayında sadece R P oynadım.
Yaktınız bizi ya. Harbi mi diyorsun?
Hı.
Evet burayı anlatın abi.
Bura nere lan? Ha bu şey.
Çok iyisin abi.
Etkinlik etkinlik.
Yani sanki harbiden bu çocuk ünlü, diğerleri fotoğraf çektiriyor gibi. Baksana Ayberk böyle şey yapmış böyle. Bu ne ya? Bu ne abi? Bak istediğimi yapmışsınız. Size helal olsun. Yemin ederim inanılmaz güzel bir görsel.
Oğlum bir dakika dur.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Mutluyum. Bu görselden mutluyum.
Bu ne oğlum?
Bu ne? Bunun olayı ne? Benim olmadığım yayında nasıl yine bana bir şey yaptırabilirsin ya sen?
Kanka bunun olayı ne biliyor musun? Bak bak bir dakika. Şunun kafasını şu an bakma, tamam mı? Şuradan bak. Elini koy şuraya bir. Biz dedik ki bu Hobbit'e benziyor dedik. Chat de onayladı, böyle bir şey çıktı. Bence daha güzel oldu.
Bence de.
Ha benim vücut damacanaya mı benziyor?
Bidona benziyor kanka.
Kanka senin bir, bir, bir dakika. Aa Emir.
Ne diyorsun ya?
İstiyorsan bunu yaptırabilirim.
Ne?
Nasıl bu?
Ya siktir git hadi.
Vallahi bence çok güzel olmuş. Ha bak Emir, normal görsel bu. Biz buna seni ekledik kanki.
<laughs>
Bakalım bir. Bence on numara abi.
Ek- ekran atsana.
Ya.
Aradaki fark anlaşılmıyor bence.
Bence de anlaşılmıyor abi. Hatta şöyle bir şey yapmak lazım. Şuraya Hobbit'in küçük fotoğrafı lazım bence. Tam oturması için. Bu ne? Ya bu ne?
Valla.
Öncelikle bir şey söyleyeceğim.
Ya <chuckles> efendim.
Bir şey söyleyeceğim bak. Ben seni gerçekten içerik anlamında tebrik ederim.
He.
Güzel bir şey yaptın bence.
Ben teşekkür Sağ ol canım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yani Halloween olayını güzel bir şekilde e, sunduğunu düşünüyorum. Ama bu ne?
Hı hı.
Sen korkunç olamıyorsun ki.
Ya siktir git.
Sen mesela sen mesela yanıma gelsen böyle tam böyle ben senin yanaklarını sıkarım dedim, sen, sen şeker mi istiyorsun falan yapardım böyle.
Ne alaka? <chuckles>
Sen sen böyle Undertaker sen böyle Undertaker girişi falan yapıyor ya hiç yani havalı kanka gram korkutmuyor öyle söyleyeyim sana.
Siktir git ya. <laughs> Ne korkmuyor musun oğlum? Gör yanına geleyim de bir döveyim seni gör.
Ya gel ama yani vallahi çok tatlış bir şey. Baksana ben bundan mı korkacağım?
<chuckles> Siktir git.
O oğluşum Eleven olmuş derim burada, anladın mı yani?
<chuckles> <laughs> Oğlum bunu da iyi yetiştirdim ya.
iki bin yirmi bir yılbaşı yayını.
<laughs>
Onunu sikeyim, saçlara bakın lan. Şu an topikle bile böyle olmuyor ha.
Bu fake.
Oğlum bu A I mı?
Yok lan yok.
Bu A I oğlum.
A I oğlum bu.
Lan yok, bu iki bin yirmi bir ben hatırladım ya.
Normal ya.
Oğlum fotoğrafı ikiye bölelim.
A I oğlum bu nasıl lan?
Onun gibi.
Yok. He.
Oğlum sen bu kadar yakışıklı.
Bu da arkadaşlar bilmeyenler varsa bu benim yüz gerdirme ameliyatım olacak yakın zamanda. E, kilo verdikten sonra böyle gözükeceğim artık. Gördüğünüz gibi çene attım ve yanaklarım eskisi...
Yapma ya.
Yok böyle bundan sonra.
Ne olur yapma ya.
Allah korusun.
Bundan sonra böyle baba. Oğlum gitmiş işte hızlı, niye kıskanıyorsun ya?
Abi kıskanmıyorum. Şu halin daha iyi biliyorsun.
Yok lan.
Eray çenem böyle durursa böyle sanki konuşman bile değişecek gibi hissediyorum böyle, anladın mı?
Yok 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 böyle böyle konuşacağım işte bak.
Ya böyle yok böyle sanki böyle daha çok böyle konuşacakmışsın gibi hissediyorum.
Böyle anladın mı? Yok yok olmaz, onu ayarlayacağız. Ne gördün amına koyayım burada? Ne gördün ya? Ne yapıyor bu burada? Bu orospu hep bu orospu hep arabasıyla hava atıyor ha.
Baba basıyorum lastiğe. Şeye bakıyorum bir yandan, ekrana bakıyorum.
Ne abi?
<laughs> Diyorlar ne yapayım?
Devam edelim bir. Beyler Rami bu arada ha siktir.
Ya giydiği şeye bak ya.
elli bin lira o ceket, elli bin lira.
Arkadaşlar bir daha bu benim giydiğim bir şeye laf atarsanız bakın bu moda gelip buna laf atıyorsunuz hala.
Ya çok kötü ya ama cidden çok kötü ya.
Tamam.
Adnan
Poşet yazıyorum.
Battal bakıyor
Oktar'a
Tamam.
poşete.
benzemişsin lan.
Tamam. Ben
Cidden poşet ya.
Az önce ge- ge- geçen marketten bunu aldım.
bir tane modacı birisi şu M S N'e gelip şunu açıklayabilir mi? Rica ediyorum şu an.
Ben bunu en son babama bakkaldan şey tombul bira alırken koy almıştım ya.
<laughs>
<laughs>
Tombul birayı buna koyuyordum ya.
Ya oğlum. Kanka vallahi. Oğlum niye böyle yapıyorsunuz? Gayet güzel ya.
Yok abi değil vallahi.
He olsam.
Kanka sana kim güzel dedi bu?
Abi ben Abi ben gittim tamam mı?
Sen aldın bunu.
Bey arkadaşlar. Ee,
Berberden mi çaldın lan sen bunu? Önlük mü bu?
bak ha, herkes şaka mı yapacak böyle? Tamam herkes bir şakasını yapsın, ben ona göre açıklamamı yapayım. Var mı da şaka?
Bir tane daha
Ben yaptım.
Bir tane daha yap.
yapabilir miyim?
Güzeldi bu arada birincisi.
Ben yaptım.
Adnan Oktar type bir gömlek.
Yok ikincisini beğenmedim. Bir güzeldi, iki.
Tamam bir, bir okeydi. Tamam.
Tamam bir okey. Birden devam ediyorum. Ben gittim abi. Bu indirimdeydi tamam mı? E, giydim. Ulan dedim yakıştı amına koyayım. Bir de yeni moda, yeni böyle şeyler falan. Sonra bunu şeyde o gün M L B bir etkinliğine giderken giydim. Benim var ya yine tüm zevkimi, moralimi siktiniz. Poşet yazıyorsunuz. Bak adam.
Yalan söyleme. İndirimde diye almadın. Hatırlıyorum ben bunu alırken.
Sen yirmi beş kuruşa mı aldın lan bunu?
Türkiye'de bir tane kalmıştı bundan. O da o mağazadaydı. Sırf bir tane kaldı diye aldın sen bunu.
Bak.
Amına koyayım sen var ya.
Ha.
Sen alışverişi pahalılığına göre mi yapıyorsun?
Oğlum. Hayır.
Evet.
Ben onu neye göre yapıyorum biliyor musun?
<laughs> Başka soru.
Mesela adam orada bana Türkiye'de bir tane var diyor kanka. Bak bir tane var diyorsa bak. Kanka onu Hobbit alamıyorsa bak herhangi birisi de değil. Hobbit alamıyorsa benim için okey.
Bak.
Çünkü bu orospu çocuğu ne yapıyor biliyor musun? Ben alıyorum mesela. Atıyorum on bin liralık bir şey aldım. Bu piç kurusu da alıyor kanka. Benim hoşuma gitmiyor bu durum. Yalansa ben görmedim daha bunu bir yerde.
Abi yok bak, K C P'nin mantığı neydi biliyor musunuz arkadaşlar? O geri zekalı her şeyi alıyordu. Onun olayı oydu. Yani o mağazaya giriyordu, her şeyi alıyordu pahalı olan. Benim olayım hobi tema bir şey alamıyorsa benim için okeydir arkadaşlar.
Oğlum sadece ben değil ki. Senin ilk pahalı ayakkabı nasıl aldığını hatırlıyor musun?
Nasıl aldım onu?
Bu senin neydi? Valentino mu neydi? Bir tane ayakkabın var ya senin pahalı.
Ben almam Valentine.
Tek bir ayakkabın var. Öyle bir tane ayakkabın var ya senin.
Ne diye aldım onu harbi hatırlamıyorum.
Girdik Beymen'e. Şey dedi. Bu orospu çocuğu Baran giyiyordu, biz mi giyemeyeceğiz? Gel bir şeyler alalım dedi.
<laughs>
O ne demek ya?
Yemin ediyorum ikimiz de sadece yemin ediyorum böyle aldı o ayakkabıyı bak.
Anam abi. Yemin ederim onu öyle aldım Baran'ım. Ya kanka ben niye böyleyim ya harbi?
Yemin ediyorum.
Aşkım hoş geldin, on dördüncü ay kutlu olsun. Vallahi.
Adam zevkine göre değil. Bizimkileri ya bize şey yapmak için alıyor kıyafet.
Yok ben ben abi öyle. Ben baktım Baran, bir baktım Baran geçen Prada Mırada Gucci Mucci giyiyor. Baba ben giymesem bu benim ayıbım olur ya. Diğer türlü siksen almam. Bu ne?
Yalan söylüyor bu arada. Gucci veya Prada tüketmiyorum.
Ne alıyorsun kardeşim?